Çoğaltıcı. Nobita. Hadi canım. Nobita ders mi çalışıyor? Aa, biliyordum.
Doraemon, kararsız kaldım.
Hmm.
Yeseydim bu kirimanjo çok lezzetli gelirdi, değil mi?
Hmm.
Yersem de yok olurdu.
Hmm, hmm.
Eğer yemezsem yok olmayacak. O zaman da lezzetli gelmeyecek.
Hmm.
Yani sorun yediğim halde yok olmamasının bir yolu olabilir mi?
O halde sana şunu vereyim. Çoğaltıcı. Her şeyi iki kat arttıran bir iksir. Bunu
Üstüne mi dökeyim?
ben dökmezdim. Bu çok tehlikeli.
Neden? Kuru manjuyu çoğaltmak neden tehlikeli bir iş ki?
Pekala, bana bir söz ver. Her fazladan manjuyu yiyeceğine dair söz ver, olur mu?
Elbette.
Aa,
Çoğalmıyor.
her 5 dakikada bir ikiye katlar. İlk 5 dakikada bir 2 olur. İkinci 5 dakikadaysa 4 olur.
Tamam, ne dediğini anladım. Yani 4 8 olur ve 8 de ne olur? Her türlü çok fazla olur, evet. Neredeyse 5 dakika oldu. Çoğalttı, bu etkileyici.
Hadi birer tane yiyelim o zaman.
Bir dakika bekle.
Nedenmiş?
Eğer yersek daha fazla olmayacak. 5 dakika daha sonra 4 tane olacak. O zamana kadar bekleyelim.
Aa, öyleyse ben istemiyorum. Dora pastaları çok daha güzel.
Pekala. Ben bunları yiyeceğim. Tekrar çoğaldı. Anlıyorum. Eğer bir tane bırakırsam sonsuza dek yemeye devam edebilirim.
Ah tanrım, bana mı ikram ediyorsun?
Hepsini alabilirsin anne.
Teşekkür ederim canım. Çok lezzetli.
Yemeğe devam et.
Aa, tamam tamam.
Bayan Nobi.
Geliyorum.
Bekle anne.
Ah, kurimancı mu?
Yiyebildiğimiz kadar mı?
Hemen geliyorum.
Geçen gün yaptığın yemek gerçekten çok lezzetliydi.
Keşke acele etselerdi. Geldiler. <laughs> Tekrar çoğaldı.
Vay be, ne kadar çok var.
Lezzetli görünüyorlar.
Teşekkür ederim.
İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Aa, bir tane daha bile yiyemem.
Bütün bedenim şekerle doldu.
Artık bundan başka yiyemem.
Yemeği hiç bırakmamalısınız. Zaten bir tane kaldı. Kendinizi zorlayın.
Dırdır etmeyi bırak.
Anne. Ha, burada değil. Yapamıyorum. Aman boş ver.
Hadi hadi bu tarafa.
Hadi hadi.
Evet, tutabilirsin, evet.
Hı?
Seni bekliyorum.
Yolluyorum.
Nobita! Tüm kuri manjuraları yedin mi? Ha?
Evet.
Güzel mi? Eğer bırakırsan çok büyük bir sorun olur çünkü. Sakın ha.
Büyük bir sorun mu?
Eğer her 5 dakikada bir kurileri ikiye katlarsa sence bir saatte kaç tane olur?
100 katı kadar olabilir mi?
Yaklaşamadın bile. 4096 tane olurdu.
Ne?
2 saatte 16.777 216 tane olurdu. 15 dakikada daha sonra 100 milyondan fazla olurdu ve 3 saat daha sonra 68.7 milyar olurdu. 4 saat içinde 281 trilyon olurdu. Tek bir gün içinde bütün dünya kuri manjuralarıyla kaplanırdı.
Ne yapmalıyım şimdi?
Yapmadın mı? Sen ne yaptın öyle?
Eve geldim. Nobita, evde misin canım?
Eğer görmezden gelirsen dünya kuri manjuralar tarafından yok edilebilir.
Annem onların altına gömülecek.
Aa, yağmur mu yağacak acaba?
Anne! Anne yapma!
Aa, neyi yapmayayım?
Yapma işte.
Aa, neler oluyor?
Ne yapacağız? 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 Aa! Mini roket!
İşe yaradı mı?
Muhtemelen uzay sonsuzdur. Sanırım güvendeyiz.
Ah, başka kurimanju görmek istemiyorum.
Bir de bana sor. Sana güvendiğim zaman hep böyle oluyor Nobita.
Pinokyo çiçeği.
Tebeşir mü? Hı?
Hey! Ne yaptığını sanıyorsun? He?
Ben yapmadım ki.
Neden elinde o zaman?
Şey bu, ben yapmadım gerçekten. Ben karalamadım gerçekten.
Aa, dün başka bir yeri karalayan sen değil miydin?
Evet ama bugün değil. Kimse bana inanmayacak.
Tamam, yalan söylemediğini kanıtla bana o zaman hadi.
<laughs>
Pinokyo'nun çiçeği.
Pinokyo mu?
Nobita, yine okula geç kaldın bugün değil mi?
Hayır, kalmadım.
Bugünkü sınavdan yine sıfır aldın değil mi?
Hayır, hayır almadım. Ay, bu da ne böyle?
Bu çiçeği koklayınca her yalan söylediğinde burnun biraz daha büyüyor.
Hemen onu eski haline çevir.
Yalan söylediğini kabul edersen eski haline dönebilirsin.
Tamam. Bugün okula gitmek için geç kaldım ve sınavdan sıfır aldım.
Ne dedin sen acaba? Sonra sana uzun bir söylev vereceğim, tamam mı? Ama şimdi dolaptaki Dora kekini gördün mü acaba? Gelecek misafir için aldığımı.
Benim herhangi bir Dora kekinden haberim yok ki ama. Ben yedim de.
Dora.
İşte böyle oluyor.
Bu şey yalan söyleyip söylemediğini gösteriyor.
Evet peki. Doğruyu söyle. Burayı karalayan sen miydin?
Ben değildim gerçekten.
Tamam, büyümedi işte.
Anladım. Suçladığım için gerçekten çok üzgünüm.
Sorun değil. Suçlu ben değildim işte. Ha, şu ikisine sor.
Ne?
Ne?
Duvarı karalayanlar siz olabilir misiniz acaba?
Ha, hayır. Biz yapmadık.
Siz ikinizdiniz demek.
Özür dileriz.
Hey, bekleyin. Hey!
Vay, bu çiçek çok işe yarıyor.
Evet öyle. Ah, Nobita.
<laughs> Merhaba. Aa, sen de mi yani?
Aa, o nedir? Ne kadar değişik bir çiçek.
Aa, bu mu? Güzel değil mi?
Aa, çok güzel kokuyor.
Aa, nereye gidiyorsun? Beraber gezelim mi? Ha, ister misin?
Biz kütüphanede biraz araştırma yapacağız Nobita.
Aa, <laughs> tamam. Sanırım bana ihtiyacın yok.
Aha, hayır hiç de değil.
Aa, yani ihtiyaç yok bana.
Aa, dur dur endişelenme. Dur gel buraya. Ah, o ikisi biraz garip davranıyordu. Ah, evet çok garip. Ah, hislerin incinmesin diye sana yalan söylediler.
Biliyorum ama işte.
Hey Nobita, Doraemon.
Her zamanki gibi garip görünüyorsunuz.
Ne ikili ama.
Güzel kokuyor. Dostlarının kim olacağını iyi seçmelisin. Örnek olarak en iyisi Gian'dır. Çok yakışıklı ve cömertsin Gian. Hele o şarkın yok mu? Yüzyılın şaheseri bence. Böyle biriyle arkadaş olduğum için çok mutluyum. Çok fazla.
Suneo, burnun büyüyor da.
Ha? <laughs> Ne demek istiyorsun? Burnum büyüyor da ne demek? Aa, burnum büyüyor. Aa, hayır, hayır. Bu benim burnum. Aa!
Ne?
Nobita! Doraemon'un aletlerinden biri bu değil mi?
Aha.
Bu benim güzel yüzüm.
Çiçeği kokladıktan sonra her yalan söylediğinde burnun uzuyor. Hepsi bu işte.
Her neyse acele edin ve benim burnumu düzeltin.
Çok basit. Sadece yalanını geri al ve doğruyu söyle, o kadar.
<laughs> Demin yalan söyledim. Gian kaba saba vahşi bir gorildir. Ve çok kötü şarkı söylüyor. Tamamdır. Oldu. Dürüstlük çok güzel bir şeymiş.
Suneo, benim hakkımda böyle mi düşünüyorsun yoksa?
Aa!
<laughs> Ne? Ne? Onu bana ver. Bu şey çok işime yarayacak.
İşte! Bugün ilk ve son kez olarak şarkılarımın gerçekten sevilip sevilmediğini öğreneceğim.
Oh. Oh. Sen ne yaptın? Aa, evet doğru.
Bu bir ölüm kalım meselesi.
Ay, inanamıyorum. Evet.
Kalbim kopacak gibi inanamıyorum. Kalbim kokacak gibi inanamıyorum. Suneo, ne düşünüyorsun? Sen ne dersin Haruo? Yasuo? Ya sen? Nobita? Sen ne diyorsun? Hadi!
Dayanılmazdı.
Canım benim. Dayanılmaz güzeldi. Ha, çok mu beğendin?
Nefes alamıyorum.
Anladım. İki yöne de çekilmeyecek bir kelime seçmeliyim. Evet, şarkın inanılmazdı. Gerçekten çok iyiydi. İnanılmaz. Bu harika.
Harika! Sizler gibi hayranlarım olduğu için çok şanslıyım. Boğazım şişene kadar söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Kopacak gibi inanamıyorum.
Tüylerim diken diken oldu.
Bu tutkulu ses beni çıldırtıyor.
Kalbim kokacak gibi.
Harika. Hala canlıyız, harika.
Harika. Harika değil. Harika. Artık yeter.
Gerçekten mi? Gözlerinizi yaşlarla dolduracak kadar iyiydi. Sağ olun. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yarın burada mısınız çocuklar?
Aa, olamaz.
Hey, hey, çocuklar! Çocuklar!